Allahümme Rabbi hadi davetil müstecabeti el müstecabi la davetel hak ve kelimet takva diye başlıyor. Hayya alel felah dendikten sonra bunu derse ezan okuyan müezzin okurken gök kapıları açılır, dua kabul olur. Kime bir sıkıntı veya bir şiddet, büyük bir darlıktasın, ezanı beklesin diyor. Ezanı beklesin. Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber. Kelime-i şehadet getirdi müezzin, o da peşine. Müezzin bitirir bitirmez kelime-i şehadet. İşte iki şehadetin ikisi de var ya. Hayya alel salat dedi, hayya alel salat diyor. La havle ve la kuvvete illa billah ile beraber. Ama burada tabi rivayet böyle. Hayya alel felah dedi, hayya alel felah diyor. La havle ve la kuvvete illa billah ile beraber. Sonra Allahümme Rabba davetil müstecabeti. O senin bildiğin herhalde değil. Başka bir dua bu şimdi. Davetil hakkı ve kelimet takva. Kısa. Sümme yesallahu hacet. Sonra hacetini istesin. İstediği anda ezanın bereketine kabul saati gökler açıkken verilecek.